Yeah, yeah, yeah. Hey, REGOMİT sunar. İyi dinle, İzzetini sikeceğim senin. Alo, dinle orospu, aç kulaklarını iyi. Benim laflarım mermi, girer beynine diye. Senin gibiler anca gölgemde sürünür piç kurusu. Sen yalanlara güven affedeyim diye. Siktir git lan yalanlarınla bol karaktersiz köpek. Benim adım yeter sana, titrer bütün memleket. Sokak benim, kural benim, racon benim. Ulan senin gibi kaypak Konyalılar anca kuyruktan tutar. Bak şimdi hani dersin ya ben kralım, yalanı batsın egoist piç. Sen anca çamurda debelen pissin aksın. Şerefsiz fakir herif, ciğerin beş para etmez. Seninle kapışan anca kendi kıymetini bilmez. Git lan yalanlarınla boğ karaktersiz köpek. Benim adım yeter sana, titrer bütün memleket. Sokak benim, kural benim, racon benim. Ulan senin gibi kaypak Konyalılar anca kuyruktan tutar. Bak şimdi hani dersin ya ben kralım, yalanın batsın egoist piç. Sen anca çamurda debelen pisliğin aksın. Şerefsiz fakir herif, ciğeri beş para etmez. Seninle kapışan anca kendi kıymetini bilmez. Siktir git lan yalanlarınla boğ karaktersiz köpek. Benim adım yeter sana, titrer bütün memleket. Sokak benim, kural benim, racon benim. Ulan senin gibi kaypak Konyalılar anca kuyruktan tutar. Sanırsın ki adamım, yürürsün öyle çaka satarsın. Korkaksın sen, bir bakışınla tırsıp kaçarsın. Anam bile tanımaz seni bu hallerde, çünkü adamlık zor isen kaldın yerlerde. Hadi siktir git şimdi, gözüm görmesin seni. Bir daha buluşana kadar bu laflarım döner geri. Sırt sokakta anca o sana yakışır. Benim gölgemden kaç yoksa üstüne yapışır. Bu diss sana damga olsun, iyi çak kafana. Bir daha karşıma çıkarsan hiç ederim unutma. İzzetini siktiğim. İzzetini siktiğim. İzzetini siktiğim. İzzetini siktiğim. İzzetini siktiğim. İzzetini siktiğim.